Merhaba arkadaşlar. Mesut Alphan'la bugün anne oğul günü yapacağız değil mi? Nereye götüreceğim ben seni Mesut Alphan?
Sinema.
Sinema. Hangi sinemaya? Hangi yani filme? Nasrettin Hoca Dinozorlar Şehri'nde. Ona götüreceğiz. Evet arkadaşlar, Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederiz. Görüşürüz. Sinemada görüşürüz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Saat kaçmış? 12. Biz daha arkadaşlar çok saat var. Biz oyuncakçıya gireceğim. Dolaşacağız biraz. Onu da çekeceğiz. Daha 12, biz 2.30'da gideceğiz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yola çıktık. 2.30'da sinema saatimiz. Ama biz biraz erken çıktık. Biraz AVM'yi gezelim dedik. Çünkü anne oğul günü olduğu için. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet arkadaşlar, size AVM'de tekrar videomuza devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Mesut Alphan ilerliyor. Aa, düşmeyesin. Gel gel gel, düşmeyesin. Mesut Alphan düşersin.
Bakın şu an saat kaç? Bir olmuştur.
Evet.
Bir olmamış hala 12. 12'ye 55 geçiyor.
Öyle mi? Hadi biraz ilerle bakalım. İlerliyorum. Mesut'un çöp kamyonunun aynısı. Çamaşır makinesi mi?
Evet, ben bunu hep görüyorum. Böyle de açık
Evet.
bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi. Aa, gerçek gibi değil mi?
Evet. Mikser.
Mikser senin de vardı ama bozuldu. Mesut, airfryer yapılmış.
Aha.
Çocuklar için.
Diyordum.
Airfryer. Ekmek kızartma makinesi.
Belki biz
Bak mikrodalga. Ve kahve makinesi Mesut Alphan. Hepsi.
Bakalım ne kadar. Ucuzlarmış.
Ha, çok ucuzlar gerçek.
Belki biz de videosunu çekeriz evet.
Hı hı.
Lego. Çocuk Legosu.
Lego, evet.
Bebekler Lego mu yapıyormuş acaba?
Bak evet, Lego yapıyorlar. Sen de yapıyordun.
Dyson.
Aa.
Dyson.
Hmm.
Ne kadar ucuzmuş.
Tren bak Mesut Alphan.
Ben de var zaman Malatya'da. Aa, Lego. Kocaman bir Lego. <laughs> Ama parça
Evet. Farklı herhalde biraz.
küçük.
Bak oyun şeyi. Mesut Alphan. Oyun halısı.
Oyuncak.
Elektronik şey hastası bakıyor. Hemen orada neler var neler yok araştırıyor.
Lego. Nerede?
Bak Mesut Alphan.
Oo.
Akülü arabalar.
Ben Lego bakmaya geldim.
Evet, sen Lego bakmaya geldin. Artık büyüdün. Lego yapma, puzzle yapma.
Lego bulabilirsem tabii ki.
Burada bulamazsın annem, burası daha çok çocuklar için.
Ama mağazada Lego varmış. Şunu basabilsem.
Ama o küçük çocuklar için Lego. Sen daha büyük parçalılardan alacaksın.
Zaten doğum günümde bir tane gelecek.
Evet, doğum gününde ablası hediye alacak, sürpriz. Lego. <laughs> Hangi mağazaya gitsek oyuncak reyonunu buluyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ay, penguen konuşuyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ördek geldi. Şirin ördek.
Merhaba arkadaşlar.
Ahtapot o da.
Anne. Hadi.
Bakalım.
Bak şuraya.
Hangi Lego?
Şimdi koydum.
Ha, Super Mario. Değil mi?
Merhaba, evet. Ne kadar?
Ne kahramanı bunlar?
Bilmiyorum.
Şey mi böyle çekince uzayan,
Suçu.
çekince uzayan oyuncaklar mı?
Evet. Adlarını unuttum. Şurada yazıyordu bunu.
Bolitsu.
Arkadaşlar bunu çok biliyorum. Buraya daha gelmemişler. Onun böyle üç kafalısı var.
Üç kafalısı.
Evet.
Desene harikaymış.
Arkadaşlar çok güzel. İçindeki sıvılar gözüküyor. Bazıları da su sıkıyor.
Mesut puzzle sevdiği için gene puzzle tarafına geldi.
Bunu bir saniyede yaparım.
Artık sen yüzlüklere geçtin.
60 mı? Şuna, aa bu kaçmış?
Bakayım.
2 tane var. Bir de 2.
60. İki tane 60'lık. Neydi o? Paw Patrol mü?
Hı.
Evet, Paw Patrol'lü.
Kostümü var.
<laughs> Güzel kostümler değil mi?
Aa. Kaçtı.
Gördük. Kaçtığın yeri gördük. Bak oyun şeyi mi bunlar?
Ne?
Elde oyun şeyi mi şunlar?
Bilmiyorum. Onlar çocuk bebekler için şu.
Değil mi? Senin de vardı böyle küçükken.
Evet var hala.
Hala var değil mi?
Aha saklıyorum.
Saklıyor musun?
Aa. Robot.
Evet, robotlar.
Çok güzel.
Bu uzay. Bak uzay gemisi. Tavşanlı mı? Robot. Robobit. Robobit.
Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Şifreli robot.
Nereye gittin? Ne koşuyorsun öyle?
Mini Cooper.
Bakayım.
Ne var?
Kurabiye adam içine binmiş, gördün mü?
Uy.
Evet, kurabiye adam içinde.
Yapıyor. Bu oturan bunlar bir sıkıntı.
Scooter. Şş, oturmayalım, yasak.
<laughs> Çok tatlı.
Evet ama yasak. Mesut, şu büyük arabalara bakar mısın?
Yukarı bakın.
Ha, evet.
Devasa için.
Panda ayıcık. Çok sevimli değil mi?
Bunun özel bir gücü yok. Neresi nasıl var? Böyle ses var.
<laughs> Nasıl sevimli? Zorla oyuncakçıdan çıktık, ayrılamıyor.
Saatimizi doldurup sinemaya gireceğiz arkadaşlar.
Çekiyoruz, malzemeler alacağız.
Evet.
Saat kaç oldu?
Mesut yine bir mağazaya girdi.
Arkadaşlar inşallah geç kalmayız.
Mesut bak, kurabiye adam.
Anne biz geç kalıyoruz.
Evet, bence çıkıp bakalım, soralım ondan sonra. Hadi gel.
Saat 1'de de var.
Evet. Hı. Saati soralım ona göre. Bu sefer de sinemayı kaçırmayalım. Baktık ama internetten. Bence çıkıp soralım.
Yok,
Tamam. Hadi soralım. Evet, salonumuz bir olduğu için Mesut Alphan salona bakmaya gidiyor. Salon bir ileride mi? Görebildin mi?
Ya. Bu şey.
Rafadan Tayfa o. Şu tarafa bak, belki o taraftadır.
Baba.
Evet, orada olabilir.
Yok dedi bu.
Salon 1.
6 1 yok. 1 yok.
Yok mu?
1 yok.
Bir. Soralım o zaman. Salon 1 nerede diye soralım. Bence soralım Mesut Alphan.
Şurada.
Gördün mü?
Şuralarda da var.
Tamam. Gördün mü? Gördün mü? Salon 1. Tamam. Tamam o zaman saatimiz geldiğinde girelim. Evet arkadaşlar, sonunda bulduk salon 1'i. Süpermen. <laughs> Bak, Winnie the Pooh gene bal yiyor. Gördün mü?
Ya gelmiyorsun.
Evet ama biz Nasrettin Hoca Dinozorlar Şehri'nde gireceğiz. Salon 1'de. <laughs> Evet arkadaşlar, sinema keyfine hazırlık yaptı. Mısır patlağını ve içeceğini aldı.
Arkadaşlar aldım ama yemiyor.
<laughs> Birazdan sinema salonuna gireceğiz değil mi oğlum? Birazdan diğer seans bitince bizim seansımız başlayacak. Ve biz Nasrettin Hoca Dinozorlar Şehri'nde gireceğiz. Ve oğlumla anne oğul keyfi yapacağız.
Nasrettin Hoca. Son.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Nasrettin Hoca. Son hocası.
Zaten buradayım, direkt gelirsin.
Mesut Alphan, evet salona girdin. Al bakalım. Tut. Ve birazdan filmini izleyeceksin.
Monster Notebook'ta yılın son fırsatları başladı.
Baba, bu kim?
Sizce?
Ha? Aa, dinozor uzmanı amca.
Cemil, yardım et. Yumurtayı çalacak.
Bu yumurta mı?
Yardım et Cemil. Yumurtayı.
Evet, sinema salonu bitti. Filmimiz bitti. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Hadi çıkalım Mesut Alphan. Çıkalım mı? Evet arkadaşlar. Filmimiz bitti. Biz eve gidiyoruz.
Ama biraz gezebiliriz.
Hadi çıkalım artık. Gel. İlerle bakalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz.